Bugün hedefim tüm Minecraft dünyasını kazabilmek. Ama bu mümkün mü? Gördüğünüz özel kazı eşyalarını kullanarak belki de mümkün. Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız çok iyiyim. Çünkü efsane bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda amacım bir milyar blok kazmak. Çünkü arkadaşlar sol üstte bakın ve oradaki sayaç sıfır. Eğer ki ben buraya gelip bir tane blok kazarsam, doing, gördüğünüz gibi oradaki sayaç bir oldu. İşte bu şekilde bir milyar bloğa kadar ulaşmaya çalışacağım. Biliyorum çok zor ama bunu yapmak için bir portalım var. Özel markete gideceğim. Bakın şimdi. Tak diye bunu koyuyorum. Vay, şu portala bakın. Nether'a değil. Özel markete gideceğiz. Portal hareket ediyor. Geliyorum kanka, merak etme. Ha! Vay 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 vay. Şuraya bakın arkadaşlar. Marketteki eşyalara bakın. Mükemmel şeyler var. Muhtemelen bir bloğa bunu alabiliyoruz. Ve burada gördüğünüz bütün eşyaların hepsini sırayla alacağım. Ve bir milyona burada mükemmel eşyalar var. Ve hayatımda daha önce hiç görmediğim eşyalar. Hemencilik bir blok sayesinde alınan bu eşyayı alıp nasıl çalıştığını deneyelim. Hop, işte oldu. Arkadaşlar acaba bu eşya nasıl kullanılıyor ya? Böyle blokları kırsak. Allah Allah, bu kazma değil. Normal dümdüz kırıyor. Sağ tıklasam arkadaşlar. Ah, gördünüz mü? Onu kazma fırlatıyorum ve bir daha sağ tıkladığımda çekiyor. <gasps> Galiba anladım. Bu bir olta şekline benziyor. Bu koyuna sağ tıklasam. Aa, tuttum. Tuttum ve bir daha sağ tıkladığımda ee kanka sol tıklasam, sağ tıklasam. Arkadaşlar daha farklı bir taktik deneyeceğim. Yoksa bu hiçbir şey yaramayacak. İnek dur bakalım. Şunu tutturuyorum arkadaşlar. Ve bu dağın arkasına bayağı bir uzağa gideceğim. O şekilde belki buradaki blokları kırabiliriz. Hadi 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 hadi. Lütfen çalış, lütfen çalış. Şu an yedi blok kazmıştım. Sol üstte görüyorsunuz. Ve çektiğimde otuz dokuz oldu. Tamam, baksanıza. Buralar falan komple çalıştı. O zaman şu küçük domuzcuğu tutup dağın arkasına geçeceğim. <laughs> Şimdi geldim ve dağın aşağısına doğru iniyorum ve çekme vakti. Boom! seksen beş oldu ve gayet iyi kazıyoruz arkadaşlar. yüz yapana kadar bu kazmayla çok hızlı bir şekilde ulaşabilirim. Tuna, karnen nasıl geldi bakalım?
Samet abi, bu sene çok çalıştım. Karnem de çok güzel. Bence bir hediyeyi hak ettim.
Vay! O zaman sana yeni çıkan peluşlu çantalarımızdan hediye ediyorum.
Gerçekten mi? Hem peluş hem çanta. En sevdiğim. Tatilde yanımda olsun istiyorum.
Tatilin keyfini çıkar. Peluşlu çantanı kargoya verdim bile.
Oley! Bu en iyi karne hediyesi.
Arkadaşlar siz de karne hediyesi istiyorsanız samet parlak nokta com nokta tr'den peluşlu çantanızı hemen alabilirsiniz.
<laughs> Samet abi, odandaki eşyan da ne?
Hı? Bu ses de ne? Tuna, ne işin var burada? Bu eşyam olta yani. Ne var? Böyle hayvanları tutup çekebiliyorum.
Oltayla blok mu kazılır? Ya bak bende mükemmel güçlü bir eşya var. Ama sen hayatta alamayacaksın.
Vay canına. Arkadaşlar Tuna'daki eşyaya bakın. O ne ya, o ne? Bana da ver, bana da ver, bana da ver. Onu istiyorum, onu istiyorum. Of ya of. Gördünüz mü arkadaşlar, Tuna'da çok daha iyi eşya var. Ben şöyle hemencilik yüz blok yapıyorum. Aynen sol üstte gördüğünüz gibi yüz iki bloğum oldu. Ve portaldan geçip yeni eşyalar almalıyım. yüz blok karşılığında ne alabiliyorum? Bakalım arkadaşlar. Bu elli blokmuş. Burada bir değişik eşya var. Aa! Ne oluyor?
Hey, sen benim marketimde ne yapıyorsun bakayım? Daha demin benim eşyalarımı çalan sen miydin?
Ya ben bir şey çalmadım. Sadece bu eşyayı blok karşılığında satın aldım yani. Ne var?
Kardeşim sen niye vitrinden eşyaları alıyorsun? Benden alacaksın.
He, senden mi alacağım? Tamam, bu eşyayı almak istiyorum. Bana yüz blok karşılığında bunu verir misin?
Tabii ki veririm. Yüz blok vereyim önce.
Al kanka, sol üstte barda görmüyor musun?
Aldım eşyalarını. Bu da senin.
Eyvallah, Minetrap mi? Arkadaşlar bunu denemek için çok sabırsızlanıyorum. Daha bitmedi. Burada bir sürü helikopter bile var. Hepsini alacağım. Tank mı? Allah! Arkadaşlar daha çok blok kazmalıyız. Daha çok. Arkadaşlar şuraya bakın, şuraya bakın. Tuna balık tutuyor galiba. Ve ben yeni aldığım tuzak eşyasını Tuna'nın arkasına koyacağım ve onu kızdıracağım. Tuzağa düşüreceğim. Sessiz olun ve sakın yorumlarda söylemeyin. Şöyle şuraya koyalım arkadaşlar. Sonrasında da şöyle yapacağım. Hey o balık tutalım. Şöyle hop, bir balık daha buradan. <laughs>
Samet abi ne yapıyorsun ya? Ben balık mıyım ya?
Vallahi sen bence hamsi balığısın, hamsi. Hamsi koydum tavaya da kızarttım Tuna'dan da. <laughs> Gel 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 hadi hadi gel.
Lan şimdi ölürsün.
Gelemez ki, gelemez ki. Aa!
Tuzak dedi.
<laughs> Arkadaşlar trap tuzağını gördünüz mü? yüz yirmi üç blok kazdı benim için. Ve bu eşyadan daha çok almam lazım. Mükemmel. Evet, şu an üç tane daha aldım arkadaşlar. Ve şu ineği şu trap'e çekmem lazım. Hadi inek, hadi inek. Oğlum inek gel şuraya. Gel şuraya. Oha arkadaşlar gel lan buraya. Oğlum üstünden niye atlıyorsun? Buraya basacaksın. Hadi hadi. Aa! Lan ben öldüm. <laughs> Trapleri dikkatli kullanmak gerekiyor. yüz blok kazdım ama ben de öldüm. Başka başka neyin üzerinde deneyebiliriz? Koyun var burada, koyun. Kanka dur şöyle gel buraya bas. Gel lütfen. Başka yere gitme. Hop. Oha, ben niye söylüyorum sürekli ya? Allah Allah. Arkadaşlar şunu hemencik önüne koyup kaçacağım. Nereye gidiyorsun sen kanka? Şuraya mı gidiyorsun? Eşek ne bağırıyorsun? Arkadaşlar eşek bağırıyor, farkında mısınız? Aşağı inecek galiba. Koydum ve kaçtım. La yine ben öldüm. Arkadaşlar bu trap'i galiba çok uzaktan yapmamız lazım. Her türlü bana vuruyor ya. Ama üç yüz kırk üç blok oldu bile. Şimdi yeni eşyalarımızı alabilirim. Selamünaleyküm satıcı, nasılsın kardeş?
Aa, hoş geldin. Ne istersin bakalım?
Ee, bende şu an üç yüz kırk üç tane blok olduğuna göre. Oha, bu silahı istiyorum. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Tuna'nın elinde bundan vardı. Demek ki Tuna benden önce daha fazla blok kazmış. Göreceksin, seni geçeceğim. Bunu istiyorum, bunu istiyorum, bunu istiyorum. iki yüz elli blok alabilirsin. Eyvallah, şu silahın güzelliğine bakın arkadaşlar, çok iyi. Galiba ben bir Matrix gibi oldum. Shotgun yazıyor arkadaşlar. Deneyelim bir bunu. Ha, ha.
Ha, oğlum köylü gel buraya. Sen beni dolandırdın mı ha? Ateş falan etmiyor.
Aa, lütfen bana tutma lütfen. Mermi almadın ki.
He, desene ya. Mermi almadın desene. <laughs> Arkadaşlar ben de var ya köylü yazıcı diyordum. Tamam mermi mermi alacağım mermi alacağım. Mermi hangisi? Mermi nerede?
İşte mermi burada, size göstereyim. O silahla kazma fırlatabiliyorsun.
Ne? Bunun mermisi kazma mı? Arkadaşlar kazmadan mermi mi olur ya? Tamam onu da alıyorum. doksan üç tane daha bloğum vardı. Bu mermiyi de alabilirim.
O zaman al bakalım.
Oy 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 mermilere bakın. Mermilere bakın. Eyvallah, envanterim full mermi oldu. O zaman silahı deneme vakti.
İmdat! Yakışıklı öldürüyorlar.
Bu Mahmut Dede değil mi? Ve bunlar da yağmacı, ellerinde silah var. Galiba arkadaşlar burada Mahmut Dede'ye yardım etmemiz lazım. Ve silahı ilk defa deneyeceğim. Mahmut Dede uzaklaş şunlardan. Aa, aa, mermiyi taktım. Bam! Ne oluyor lan? Ne oluyor? Allah! Allah! Oh, oh, arkadaşlar kazmalara bakın. Oh, dur dur mermiyi yeni yenilemem lazım. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Aa, hepsinin işini bitirdim. Arkadaşlar havada bir sürü kazma blokları kazıyor. Ve Mahmut Dede'yi kurtardım.
Samet evladım, o neydi öyle ya? Çok teşekkür ederim. Hayatımı kurtardın.
İyisin değil mi dedeciğim? Rica ederim yani, hayat kurtarmak bizim işimiz. <laughs>
İyiyim evladım. Al, bu da senin ödülün.
Oo, şekerlere bakın. Nem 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 nem. Çok sağ ol dedeciğim, çok sağ ol. Allah, kalplerim arttı, kalplerim arttı. Çok iyi arkadaşlar. Bu silahla birazcık daha şöyle blok kazabiliriz. Çok iyi değil miydi arkadaşlar? Bam diye. Oo, vay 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 vay. Kazmalara bakın. Uhuhuhu. Kaç? bin altı yüz bloğum oldu. bin altı yüz blok ne? Çok iyi ilerliyorum. Metuna'ya artık geçeceğim.
Samet abi senden çok daha iyiyim. Helikopterimle bir sürü blok kazacağım. Bana yetişemeyeceksin. <laughs>
Ulan daha yolu göremiyorsun. Geri geri gidemiyor da. Arkadaşlar bu nasıl olabilir ya? Helikopteri almış ve on bin blok gerekiyor. Benim ise bin altı yüz bloğum var. Satıcı, satıcı çabuk gel buraya. Ben şu an bin bloğu bunu istiyorum. Bu ne arkadaşlar? Glitch kol mu? Vay vay vay. Glitch kol ile mükemmel şeyler kazabilirim.
Evet kardeşim, ne istiyorsun?
Kol istiyorum, kol kol kol. Çabuk ama hızlı olmamız lazım. Bin tane, bin tane. Bin tane kol al benden. Bin tane blok al benden. bin altı yüz yedi tane bloğum var zaten. Hadi hadi acele et, acele et.
Ya acele ettirme koyun, hesaplarım karışıyor.
Kardeşim alırsın sen bloğu valla, ben karışmıyorum. <gasps> Oğlum koluma bakın. Arkadaşlar gerçekten glitch kolum oldu. Mükemmel mükemmel. Hemencilik yetişmem lazım. Tuna'dan daha iyi olmalıyım. Bu kolumun gücü neymiş? Üstünde bir şey yazıyor mu? Pickaxe hand diyor. Şöyle yapsak. Yo, böyle düz kazmada bir şey olmuyor arkadaşlar. Sağ tık yapsam. Oh, burada bir kazma. Ana! Aşağıya doğru kazıyor. Ama pek bir fazla kazış olmadı sanki arkadaşlar. Bir önceki silahım daha mı iyiydi yoksa? Bir daha deniyorum. Şöyle. <laughs> bir, iki, üç. Hadi aşağı kadar. Sadece toprakları mı kazıyor yoksa? Bir taktik bulmam lazım bununla ilgili. Eğer ki şöyle her yere tıklarsam. Oo arkadaşlar şu an anladım. Benim için çalışan bir sürü kazma oldu.
Ve bloklarıma bakın. yedi yüz bloktan iyicene arttırıyoruz. Ne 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 ne. Arkadaşlar sizce glitch kol mu daha iyi, silah mı daha iyi? Sanki silahla daha hızlı blok kazabiliyorduk. Silahı tekrar deneyeceğim. İlk önce mermisini dolduruyorum ve ondan sonra pırrrr diye ateş ediyorum. Tabii ki de bu silah daha iyi. Bu ne? Oh, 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 oh. Lan ne oluyor? <laughs> Arkadaşlar çok iyi değil miydi ya? bin sekiz yüz oldu. on bin yapmamız lazım. Ben silahla devam edeceğim arkadaşlar. on bin yapalım. Şöyle ba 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 ba. İşte mükemmel ilerliyoruz. Ya arkadaşlar bu Tuna değil mi? Orada bir şey yapıyor. Acaba ne yapıyor olabilir?
Arkadaşlar şimdi Samet abiye çok iyi bir tuzak yapacağım. Buradan geçtiğinde ölecek ve asla bana yetişemeyecek.
Vay vay vay. Demek bana tuzak hazırlıyorsun ha. Seni çaylak seni.
Buradan geçenlere bedava elmas var. İşte tabelamız da çok iyi oldu.
Demek öyle ha. Tuna bence de tuzağın çok iyi olmuş. Bayağı iyi yani.
Samet abi.
Evet Samet abi, artık tuzaklar senin. <laughs> Ölmedim de Tuna'nın da işi bitti. <laughs> Oğlum bana sen tuzak mı yapacaksın sen? Sen küçücük aklınla bana tuzak mı yapacaksın? Ben şöyle on bin blok kazayım da seni de geçeyim. Ha ha ha. Tuna'yı geçince havamız mükemmel olacak arkadaşlar. Artı bin aura kazanacağız yani. Heyo heyo ben geldim. Ve helikopteri almak istiyorum. Bu helikopter, bu helikopter.
Onun adı helikopter değil.
Pikokopter. Ne? Pikokopter mi? <laughs> Öyle bir çikolata var diye aklıma o geldi arkadaşlar. Ama ben helikopter diyeceğim ona. Helikopter, helikopter.
Vallahi vermem ha.
<laughs> Tamam ya tamam. Pikokopter. Bunu istiyorum ve on bir bin on yedi bloğum var.
Oo, iyi kazmışsın ha, helal.
Sana bir şey soracağım. Benden önce gelen oldu mu buraya?
Vallahi Tuna gelmedi, onu soruyorsan.
<laughs> Arkadaşlar patlattık ya Tuna'yı, buraya gelememiş bile. Galiba onun önüne geçebileceğim. Ama eğer o gelirse ona satma bir şey, tamam mı?
Aa, ben satarım, hiç parama bakarım.
Ya of! Tamam ya arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Şimdi bunu deneyelim. Bakalım adına Pickaxe helikopter. Ana, o yüzden buna Pico helikopter diyorlarmış. İlk denememizi yapıyoruz arkadaşlar. Kuleden izin isteyelim ilk önce. Kule kule, kalkış için hazır mıyız? Boom! Lan ne oluyor? Wow! Helikopter mi oldum? Helikopter, helikopter. Arkadaşlar vallahi helikopter oldum. Bu nasıl yukarı çıkacak ya? Benzin mi bitti? Benzin mi bitti? Nasıl benzin biter? Oo! Uzun uğraşlar sonucu helikopteri yukarı çıkartmaya başardım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an uçuyorum ve bir köye geldim. Woohoo! Aman ne oluyor? Ne oluyor? Bu da kim? Hayır! Tuna! Ateş etme! Düşeceğim! Yapma! Arkadaşlar dengemi kaybediyorum. Galiba vuruldum. Galiba vuruldum. Ah! Ah! Yeter artık, yeter. Arkadaşlar galiba düşüyorum. O, a, sıkma diyorum Tuna. Var ya çok fena yapacağım. Hayır. Arkadaşlar benzin de bitti. Çık şuradan.
Hayır. Hayır. Ah, ah. Kurtulmam lazım buradan. Kurtulmam lazım. Lan Tuna, lan Tuna. Aa, arkadaşlar kaldı dört bin sekiz yüz blok. Sağ sol yapabiliyor muyuz? Oo, arkadaşlar bayağı bir blok kazdım. altı bin oldu bloğumuz. Galiba bu şekilde on bine kadar ulaşacağız. Huhuhuhu. Ne? yirmi bin mi? Oo. Hey o koylu koylu. yirmi bir bin bloğum var. Bununla ne alabilirim? Arkadaşlar bakalım, artık bu tarafa geçtik. Oğlum tank bile var yüz bine. Ama öncesinde şuradan yirmi beş bine bunu almam lazım sanırım. Aa, bende yirmi beş bin yok, ne yapacağız?
Vallahi veremem ben, parayı tamamlaman lazım.
Ya nasıl tamamlamam lazım? Bir sürü kazıldım. Zaten helikopterin dandik. Benzini var ya çok azdı.
Benim helikopterime kimse dandik diyemez. Git buradan.
Ya tamam ya, dandik değil tamam. Hmm, dandük. <laughs> Ya tamam ya.
Hayır.
Arkadaşlar bunu almam lazım. Bak lütfen eğer bana bunu verirsen yorumlarda herkes köylüyü çok seviyoruz yazar. Olur mu?
Vallahi o zaman veririm. Herkes beni seviyorsa olur.
Tamam arkadaşlar arkadaşlar bir de like atın videoya. Hadi hadi bekliyorum. Oo, hem like attılar hem de yazdılar. Yorumlara bak. Oley be, bana indirimli verdi arkadaşlar. Bütün bloklarımı aldım. Sıfır bloğum kaldı ama İnşallah bundan güzel bir şey çıkar. Arkadaşlar bu yumurta da ne ya? İçinden yaratık çıkacak sanırsam. Hadi bakalım deneyelim bunu. Bakalım bu neymiş? Titan kazma çağır. Hı? Titan kazma mı? <laughs> Titan mitan nedir ya arkadaşlar? Titandan mı korkacağız? Al sana. Aa, bu ne? Arkadaşlar Titan kazma boss. Kafasında bir kazma var. Boy boy boy. Dur önden bakacağım buna. Oo! Harbiden boyu da çok büyük. Bununla savaşmam mı gerekiyor? Şöyle bir yumruklasam. Ha! Ha! Aa! Üç kalbim birden aldı arkadaşlar ve peşimde. Bu ne ya? Bu bayağı güçlü. Arkadaşlar o zaman silahımla buna vurmayı denesem he? Ne diyorsunuz? Vaa! Oğlum silahım da blok kazıyor ya. Aa, ben böyle planlamamıştım ki.
<laughs> Samet abi ne oldu? Titan kazma boss'u öldüremedin mi? Çünkü hala çok güçlüsün.
Hı? Tuna bana bana kimse güçsüzsün diyemez. Heh, gel lan buraya. Gel lan buraya. Ha, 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 ha. Aa, harbiden bu çok güçlü. Arkadaşlar taktik verin, ne yapabilirim ki? Bu kazmayı bir şekilde kullanabilmem lazım. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Aynen. Ha ha. Evet boss'un birazcık canı gitti. Ama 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 çok güçlü. Birazcık daha deneyeceğim. Aa canım doluyor arkadaşlar. Şöyle bir daha denesem. Hadi. Lan mermi bitti. Aa yok yok bu böyle olmayacak. Benim daha güçlü eşyalar bulmam lazım. Ben de elimdeki eşyalarla elli bin blok kazıp yeni daha güçlü eşyalar alacağım. Koylu koylu. Oğlum bu yumurta neymiş ya? Titan mitan öldüremedim ben.
Vallahi öldüremedim mi? Aa, aa, sana güç lazım.
Evet evet bana tank lazım. Tankı ver. elli yedi bin blok param var. Tank almak istiyorum.
Hayır, o yüz bin çok pahalı.
O zaman elli bine bu var. Ama bana indirim yapıp tankı versen olmaz mı? Ben daha bunları da alacağım arkadaşlar. Şurada mükemmel şeyler var. Bunlar ne böyle?
Hiç oralara bakma, blok kazman gerekiyor. Blok eşittir eşya, anla bunu.
Tamam ya tamam. Bu neymiş arkadaşlar?
Bir sürü kazma var etrafında. bir, iki, üç, dört tane, hem de rengarenk.
Evet, o şans kazması.
O zaman onu istiyorum. elli yedi bin altı yüz otuz dört bloğum var. elli bini alabilirim.
Tamam, bu senindir.
Evet arkadaşlar, işte şans kazmasını aldım. Bakalım bu neye yarıyormuş? Şans kazmamı ilk Titan boss'un üstünde deneyeceğim arkadaşlar. Ne? Ödül iki x. Artık her kırdığın bloktan iki tane kazanacaksın. on saniye süreliğine mi? Kanka bana ne bloktan çeviriyorsun ya? Ben adama saldırmak istiyorum. Adama şuna saldıracak bir şey yok mu? Ödül iki x diyor ya. Ödül diyor ya. Ödül diyor ya. Böyle vursam. Aa! Zenginlik mi? Para kazanırsın. T N T kazışı mı? Aa, aa! Arkadaşlar şimdi ben bunun işini bitireceğim. Çünkü kazmada T N T tarafı seçtim. Oğlum niye olmadı bu? Niye olmadı? Ölüm kazması diyor ya. Hayır, T N T istiyorum. Dön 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 dön. T N T! Bakın arkadaşlar. Aa! Patla patla. La kollarım nereye gitti? Gel gel gel. Oh! Gel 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 Titan gel. <laughs> Arkadaşlar hop, sende o kazma da varsa bende de var. Bu zenginlik. Vay, elmas mı? Allah arkadaşlar kollarım gitti. Bu ne, creeper gibi oldum. Kazdığım her yerden elmas çıkıyor. Tamam, kendimize bir elmas bir set yapabiliriz belki. Böyle toplayalım her şeyi. Bom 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 bom. Ya bitti süresi ya, on saniye. Arkadaşlar bir daha çevirdim. Ödül ölüm kazması mı? Ölüm derken <laughs> memati mi yani arkadaşlar? Benim adım ölüm, soyadım bomba olan. Bam! Aa, hani bir şey olmadı. Bir şey olmadı. Oğlum ölüm niye böyle dandik şey çıktı ya? Ölümden niye dandik çıktı? Gelme kanka, dur gelme. Şu ölümü bir daha deneyeceğim. T N T geldi. Aa, çeviriyorum çeviriyorum ve ölüm. Oo, siyah. Siyah geliyor. Boom! Aa, tamam galiba bu daha güçlü T N T. Öl artık, öl. Woohoo! Arkadaşlar patlattım ve ölüm kazmasıyla işini bitirdim. Yalnız benim kollarım, kollarım ne zaman gelecek? Buna?
Samet abi bu tip ne? <laughs> Gelsene bir sarılalım ama kolların yok. <laughs>
Eh, kollarım yok ama gördüğün gibi şans kazmam var. Bak bu neye yarıyor? Tek atıyorum böyle, tek atıyorum. <laughs> İşte bu. Koylu koylu. Bu kazma en sevdiğim eşyalardan biri oldu. Döndüre döndüre her şeyi yapabiliyorum.
Vallahi sen setini tamamlamışsın ha. Harbiden iyi olmuş.
Evet arkadaşlar, elmas setimi bile tamamladım. Mükemmel ilerliyoruz. Ama ama daha alacağım bir sürü şey var. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Baksanıza burada milyona bir eşya var ya. Bununla neler neler kazabiliriz. Pençeleri olan bir el gibi. Aa, ben bunu biliyorum. Bu Marvel'daki Thanos'un eli değil mi?
Evet bildin. O kazma çok değerli.
Oğlum oğlum arkadaşlar daha hızlanmalıyız. Şimdi ben tank istiyorum. yüz yedi bin kazdım ve bu yüz bin. Tankı ver bana, tank olacağım. Tankla her yeri kazacağım. Pum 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 pum. Milyona kadar ulaşmam lazım.
Bu senindir.
Eyvallah arkadaşlar, tank aldım. Tuna yine mi sen? Titan kazma boz ve bir sürü mü? Hmm, arkadaşlar işte tam tankı kullanmanın vakti. Bu titan bossları bunun sayesinde bence alabileceğim. Şöyle biraz yaklaşalım yaklaşalım. Kullanmayı da bilmiyorum ama. Ha!
Vay! Tank oldum. Bom! Bom! Arkadaşlar fena bir ateş yapabiliyorum bakın. Ama bir şey diyeceğim ya. Bu Titan bossların canı gitmiyor mu? Aa! Aa! Tamam tamam, iyi bir blok kazışı yapabiliyoruz sanırsam. Oğlum bir şey diyeceğim, bu Titan bossların canı çok mu arttı ya? O zaman ben de arka arkaya yapıyorum. Ha, arka arkaya yapıyorum. Gelin buraya. Tak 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 tak. Vuhuhuhu. Arkadaşlar parçaladım her yeri resmen. Sonrasında kazmamla, ölüm kazmasıyla tek atabilirim bence bunlara. Hı, al lan bunu. Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu, al bunu. Arkadaşlar taktik sayesinde bunların hepsini aşağıya sıkıştırdım. Ve patlama vakti. Bom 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 bom. Oy, işte bu. Hem blok kazıyorum. Oh, oh. Hem de yok ediyorum arkadaşlar. Gitgide güçlendi, farkında mısınız? İlk başta bu kadar güçlü sıkmıyordu tankım. Blok kazma vakti. Allah Allah Allah. <laughs> Arkadaşlar ne? yedi yüz elli bin bloğum oldu. Kas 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 kas. Durmak yok, durmak yok. Evet arkadaşlar, yedi buçuk milyona kadar paramı çoğalttım. Ve sırada bu gördüğünüz ağaç var. Köylü, bunu istiyorum.
Aa, o yüz bin.
Sen bana bundan kaç tane ver biliyor musun? on, yirmi tane ver kanka, yirmi tane. Arkadaşlar şöyle bloklarımızı açalım. Hop, yirmi tane birden alacağım. yedi buçuk milyon param var sonuçta. Yani iki milyon harcayacağım.
Al bakalım.
Tree pickaxe. Ağaçtan kazma mı? Oy, bunu merak ediyorum arkadaşlar. Ağaçtan kazma nasıl bir şey olabilir ki? Hayatımda ilk defa böyle bir kazma görüyorum resmen. Haydi bismillah, ilk kazmamız. Arkadaşlar bu normal. Bu normal. Bir değişiklik yok. Peki sağ tıklasam nasıl olur? Ana! Ağaç çekiyorum. E bunlar nasıl büyüyecek? Oo, büyümeye başladı. Büyümeye başladı. E kanka bu kadar yan yana. Aa! Lan siz benimsiniz. Oh, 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 oh. <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar parama bakın. Yani bloklarıma bakın. Oğlum her yer kazma oldu. Bir şey diyeceğim. Bu çok iyi bir eşyaymış. Aa! Tamam dur kanka, sakin sakin. Şöyle bir yukarı çıkmaya çalışıyorum da. Şöyle bir çıkabilirsem inşallah. Woo! Evet arkadaşlar, beş buçuk milyon bloğum var. Şunları o zaman yan yana değil, böyle biraz uzağa yerleştirelim. Ve yerleştirdiğimiz yerde bizim adımıza çalışacaklar sanırsam. Şöyle uzaktan izleyeceğim. Bak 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 bak. Çalışın da çalışın. Çalışın. Aa! Oğlum yine benim etrafıma geliyor bu kazmalar. <laughs> Arkadaşlar tamam. Bundan sonra on bir tanesini aynı anda koyacağım. Hazır mıyız? Du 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 du. Hepsini harcıyorum arkadaşlar. bir milyon mu milyar mı param oldu arkadaşlar, sayamıyorum. Onu birazdan sayacağım paramı. Ağaçlar büyüyor. Şuraya bakın. Kocaman oluyor fidanlar. Fidanlar ağaca, ağaçlar fidana dönmeli yurdunda. Kazmalar şimdi gelecek. Hazır mıyız arkadaşlar? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Gelmedi, gelmedi. Yaklaşmam mı gerekiyor? Çok uzaktayım sanırsam. Çok uzaktayım. Bakın bakın bakın, yaklaşmam lazım. Evet evet, evet. Woohoo. Kanka siz siz. Bunlar da büyüyor. Ben yanlarındayken büyüyorlar. Anan size kıyamam lo. Size kıyamam. Yoksa büyümüyorsunuz mu siz? Büyün sen de. <laughs> Arkadaşlar bug'a girdik galiba. Bir büyüyorlar bir küçülüyorlar. Kazma da olmuyorlar. Kıyamam size. Whee! <laughs> Arkadaşlar bunlar böyle kaldı ya. Ne yapacağım lan ben sizde? Neyse arkadaşlar, param şu an iki milyar yedi yüz altmış sekiz bin değil yirmi yedi milyon altı yüz seksen dokuz bin yedi yüz yetmiş dörtmüş. Tamam, milyar değil arkadaşlar. Şu an milyondayız, milyon. Ama milyara kadar da ulaşacağız. Artık yirmi yedi milyon param olduğuna göre bu roketi alabilirim. Oğlum bu roket ne böyle, uzaya mı çıkıyoruz? Ne yapıyoruz?
Ee, demek roketi istiyorsun. Al bakalım.
Eyvallah, bu ne böyle arkadaşlar? Dünyaya gidiyorum. Her yeri, bütün blokları kıracağım ve bir milyara ulaşacağım. Görüşürüz köylü.
Ka!
Arkadaşlar havaya bakın. Kapkarardı. Galiba roketi kullanmanın vakti geldi. Böyle bir roketi koyalım. Oo, kenarları elmastan yapılmış ve buraları demirden. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Ben gidiyorum. Wow! Nereye gidiyoruz? Arkadaşlar Minecraft dünyasından uzaklaşıyoruz ve uzaya gidiyoruz galiba. İnşallah bizi uzaylılar yemez. Woohoo! Arkadaşlar işte Ay'a mı gidiyoruz yoksa? Ne oluyor? Wee! Manzara ke, güzel ke, dünya ke, görüşürüz ke. Bye bye. Bu ne ya? Arkadaşlar nereye geldim? Burada bir ev, bir bina mı var? Oo, gerçekten orada bir şey gördüm. Hemen oraya gitmem lazım. Hemen oraya gitmem lazım. Vay vay vay. Arkadaşlar bu köylü ile Tuna değil mi? Ne yapıyor bunların ikisi burada?
Ya o manyak var ya, bütün dünyayı, bütün dünyayı yok ediyordu. İyi oldu buraya kaçtığımız.
Evet, iyi oldu buraya kaçtığımız. Bizi burada hayatta bulamaz.
Vay vay vay. Demek benden gizli buraya gelirsiniz.
Samet abi burayı nasıl buldun?
Ben bulurum oğlum, ben bulurum. Ve üzerinize gelip bom patlarım. Ha, ha, ha. Roketim oğlum, roket roket. <laughs> Arkadaşlar benden Minecraft dünyasında da uzayda da kaçamazlar. Köylüyle Tuna'nın işini bitirdiğimize göre mükemmel yeni eşyamızı alabiliriz arkadaşlar. Zaten üç yüz on iki milyon param var ve bu bir dünya mı? Oo, en son ben bunu ilkokulda dünya haritasını incelerken biliyordum. Pat! İşte aldım arkadaşlar, elimde. Hatta köylü yokken milyonluk eşyayı da... Ne? Olamaz olamaz. Köylü eşyayı çalmış arkadaşlar. Ulan ulan ulan, sizi bulacağım. Sizi bulacağım. Tuna'yla beraber ben kazanmayayım diye her şeyi yapıyorlar. Arkadaşlar fotoğraflara bakın. Karne hediyeleri sizlere ulaşmaya başladı bile. Hala karne hediyeni almadıysan sametparlak nokta com nokta tr'ye gir. Hediyeni seç. Mutluluk evine gelsin. Bakalım bu eşya sayesinde neler olacak. Haydi dünya. Bam. Vay canına. Arkadaşlar onu koyduğumda nereye geldim? Burada gezegenler var. Mars, Dünya, Uranüs, Satürn. Huhuhu. O zaman Mars'ı tıklayalım mı? Bakalım ne olacak?
Gerçekten Mars geldi. Bu blokları kazarsam çok hızlı bir şekilde bir milyar bloğa ulaşabilirim. Bu tuş da ne? Galiba tıkladığımda bu patlayacak. Deneyelim arkadaşlar. Boom! Arkadaşlar bakalım ne olacak? Uhuhu! Gökten bir roket mi düşüyor? Sanırsam artık bu gezegen yok oldu. Arkadaşlar blok sayıma bakın. dört yüz elli dokuz milyon oldu. Galiba burada bir milyara ulaşabileceğim. Sırada dünya var. İşte arkadaşlar dünyamız geldi. Vay vay vay. Umarım arkadaşlar içinde siz de varken yok olmazsınız. Dikkatli olun ha. Pencereler, camları tutun yani. O zaman bom. Şuraya bakın. Dünyamız yok oluyor. Bum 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 bum. Arkadaşlar paramparça oldu ve parama bakın. yedi yüz altmış altı milyon param var. Ben daha fazla bekleyemeyeceğim ve Uranüs'e gelsin diyorum. İşte karşınızda Uranüs. Arkadaşlar ben doğru mu görüyorum yoksa bu yukarıda bir köylü mü var? Samet Allah rızası için öldürme beni. Patlatma burayı. Sana o istediğin eldiveni vereceğim. Bak elimde. Hmm, ben bir milyar bloğa ulaşamayayım diye benden kaçtınız ve bana tuzak kurdunuz he. Sizi affetmeyeceğim. Arkadaşlar Uranüs'ü patlatacağım, köylü de içinde gitsin. Vallahi hiç kusura bakma, bana ihanet etmeyecektiniz. Boom! Huhuhu! Patlamaya bakın arkadaşlar. Efsanevi bir şekilde bütün bloklar patlıyor. Huhu! Arkadaşlar gezegenin kalan parçalarına geldim. Çünkü köylüden çıkan o muhteşem eşyayı bulmam lazım. Thanos'un eldiveni. <gasps> Buldum. İşte burada. Hemencilik oraya gidip almalıyım. Woohoo! İşte sonsuzluk eldiveni. Arkadaşlar sonsuzluk eldiveni ve evreni kır yazıyor. O zaman evreni kırıyorum. Hı? Nereye geldim ben? Arkadaşlar cennette miyiz yoksa? Ha, galiba Tuna, Tuna, köylü.
Samet abi bize bunu yapmayacaktın. Şimdi senin işin bitecek. Gel buraya.
Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar, arkadaşlar yardım edin. Aa, olamaz, olamaz. Ben bunu hesaba katmamıştım. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla böyle video için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yeni video sağda solda tıklayın. Orada görüşürüz. Bay bay.